Arkadaşlar 17 Ocak Cehennem Şelalesi yoluna atılmış anne ve yavruları beslemek için geldim. Biliyorsunuz arabamız arızalı. Bir arkadaştan araba bulduğum zaman beslemeye çıkabiliyorum. Gel gel. Bakalım çocuklar ne yapıyor. Görüyorsunuz bütün her yer kar altında. Tabii sizin bulunduğunuz yerler de aynı. Çocukları görüyorum koşarak geliyorlar. Gelin bakayım fıstıklar. Aman çok güzelsiniz, çok güzelsiniz fıstıklar. Gel bakalım. Nerede kardeşinizin biri? He? Çakma anne nerede? Hadi bakalım. Gelin mamamız kuru yerde yiyelim yemeğimizi. Gelin bakayım. Burada mısın sen de? Gel bakalım. Hadi bakalım, afiyet olsun. Nerede annesi?